Hello, hello. Ben A V Yayınları İngilizce yazarı Flora Gazel. Bu videoda beşinci sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlanacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk iki temaya bakacağız. Theme one, School Life ve Theme two, Classroom Life. School Life'da neler var? Imperatives yani emir cümleleri, must, mustn't, can't, zorunluluklar, yasaklar, a, an, the yani articles var. Classroom Life ünitesinde neler var? There is, there are, vardır. Simple present tense, geniş zaman. Telling the time, zaman söyleme, saatleri söyleme. Numbers, sayılar. Classroom rules, yani sınıf kuralları. Evet, ilk olarak school life, okul hayatı temasına bakıyoruz. Imperatives yani emir cümleleri. We use imperatives to give instructions and directions. Emir cümlelerini yönergeler ve talimatlar vermek için kullanıyoruz arkadaşlar. Do the exercise. Listen to your teacher. Don't use an eraser. Burada durum şu. Emir cümleleri şu şekilde oluyor. Direkt fiille başlıyorsunuz. Do the exercise. Egzersizi yap. Listen to your teacher. Öğretmenini dinle. Başına don't getirirseniz de yapma demek oluyor. Don't use an eraser. Silgi kullanma. Mesela don't go, gitme. Don't run, koşma. Tamam mı? Mesela şuraya bir tane daha örnek yazayım. Don't run dediğinizde koşma oluyor. Run derseniz ne oluyor? Koş. Okay? Direkt fiille başlıyoruz ve emir cümlesi oluyor. Use please at the beginning or end of imperatives to be polite. Kibar olmak için biraz daha bu emrin, sonuçta imperative emir cümlesi, biraz daha böyle kibarlığın dozunu arttırabilmek için başına ya da sonuna please ekliyoruz. Please open the door. Lütfen kapıyı aç. Open the door please. Kapıyı aç lütfen. Başına ya da sonuna ekleyebilirsiniz dediğim gibi. Must, mustn't, can't. Bunlar ne? Bunlara bir bakalım. Must, we use must to talk about obligations, rules or duties. Zorunluluklar, kurallar ve görevlerden bahsederken must kullanıyoruz. You must study every day. Her gün ders çalışmalısın, çalışmak zorundasın gibi bir şey bu. Zorunluluk var burada. We must be quiet in the library. Kütüphanede sessiz olmalıyız, sessiz olmak zorundayız. Öznemiz geliyor, sonrasında must geliyor, sonrasında da fiil geliyor, tamam mı? Bu hep böyle I, you, we, they, he, she, it, bunların hepsinde önce özne, sonrasında must, sonrasında da fiil gelecek. Mustn't, can't. Bunlar ne? Bunlara bakalım şimdi. Yasaklardan bahsederken kullanıyoruz bunu. We use mustn't or can't to talk about prohibitions. Yani yasaklardan bahsederken mustn't ya da can't kullanıyoruz. You mustn't run in the classroom. Sınıfta koşmamalısın. Yasak. You can't park here. Buraya park edemezsin. Yasak. Mustn't olduğunda melimalı ama güçlü bir melimalı, yani zorunluluk anlamı verecek bir melimalı. Should gibi değil. Can't dediğinde yapamazsın. Biliyorsunuz can, e, bilmek, yapabilirim. Can't dediğimizde yapamazsın, edemezsin, tamam mı? Buraya park edemezsin. You can't run here mesela.
You can't run here. Burada koşamazsın. You mustn't run here desek o zaman ne olacak? Burada koşmamalısın ama bu bir yasak. Şimdi bazı basit sorulara bakacağız. Making simple inquiries. Basit sorular sorma. Bir hatırlatalım bunları. What's your favorite subject at school? Okuldaki en sevdiğin ders nedir? Where is Mia from? Mia nereli? Where are the people? Are they in a school or at a language camp? İnsanlar nerede? Bir okulda mı yoksa bir dil kampında mı? What's Jack's favorite school club? Jack'in en sevdiği okul kulübü nedir? Where is the coach? Antrenör nerede? What's your favorite school club? En sevdiğin okul kulübü nedir? Do you like playing the guitar? Gitar çalmayı sever misin? Who's your best friend? En iyi arkadaşın kim? Do you like reading books in your free time? Boş zamanlarında kitap okumayı sever misin? Do you enjoy solving problems? Problem çözmekten hoşlanır mısın? What are the rules in your school? Okulundaki kurallar nelerdir? Where is Sam from? Sam nereli? What is Sam looking for? Sam ne arıyor? Who's the science teacher? Fen bilgisi öğretmeni kim? What are the lab rules? Laboratuvar kuralları nelerdir? Şimdi bir de articles konusuna bakacağız. Yani a, an, the dediğimiz şeyler. Article'lar. We use articles before nouns. İsimlerden önce article yani a, an, the kullanırız. Peki ne zaman kullanırız? Neden kullanırız? Buna bir bakalım. Bu article birazcık öğrencilerin kafasını karıştıran bir konu. Şimdi a, an bir tane demek. A ne zaman kullanılıyor? It is used before words that begin with a consonant sound. Consonant ne demek? Sessiz. Sound ses demek. Telaffuzu sessiz harfle başlayan kelimelerden önce a kullanıyoruz. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Kelimenin yazılışının bizim için bir önemi yok. Kelimenin telaffuzu önemli, tamam mı? Mesela a book. A book. İlk duyduğunuz ses b sesi. O yüzden a book derken burada a kullanıyoruz, tamam. A cat. A cat. İlk duyduğunuz ses k, k. Sessiz harf, sessiz bir ses. O yüzden ne kullanıyoruz? A kullanıyoruz. Şimdi bunu telaffuz ederken şu kelimeyi university, university diye telaffuz ediyorum. Dolayısıyla duyduğunuz ilk ses hangi ses? Y sesi değil mi? University. A university student. İlk duyduğum ses sessiz olduğu için. Burada sesli harf görünmesine rağmen U sesli harf sonuçta. Ama ben bunu university diye telaffuz ettiğim için, yani sessiz bir harfle telaffuz ettiğim için yine A gelecek. Okay. Cümle içinde görelim. I have a cat. Benim bir kedim var. Okay.
An ne zaman kullanılıyor? It is used before words that begin with a vowel sound. Telaffuzu sesli harfle başlayan kelimelerden önce ne kullanıyorum? An kullanıyorum. An apple. A, A, A. Ne duyuyorsunuz? A. Sesli harf. Okay. An umbrella. Umbrella. Ne duyuyorsunuz? A. An kullanıyorum o yüzden. Burada hour diye telaffuz ediyorum bunu. Hour. Hour değil, değil mi? Hour diye telaffuz ediyorum. Hour diye telaffuz ettiğim için ne kullanıyorum? An kullanıyorum. Yani H ile başlıyor. Sessiz görünüyor. Ama orada ne var? Hour diye telaffuz edildiği için. A de sesli harf olduğu için buraya an geliyor. She eats an orange. O bir portakal yer. Peki the'yi ne zaman kullanıyoruz? Belirli bir şey için kullanıyoruz. It is used before nouns that are specific or already known. Daha önce bahsedilen veya zaten bilinen isimlerden önce kullanılır. Bu şöyle bir şey. Şimdi iki kişi konuşuyorsunuz. İki tarafta ne hakkında konuştuğunuzu biliyor. Böyle bir durumda the kullanıyoruz. The teacher dediğinizde karşıdaki kişi de sizin hangi öğretmenden bahsettiğinizi biliyordur. The headmaster, müdür, değil mi? Okuldaki müdür belki. Yani karşı taraf hangi headmaster'dan, hangi müdürden bahsettiğinizi biliyorsa burada the kullanıyorsunuz. Şimdi a headmaster derseniz, a headmaster bir müdür. Hangi müdür? Şimdi ülkemizde birçok okul var. Her okulun bir müdürü var. Dolayısıyla siz oraya a headmaster dediğinizde hangi müdürden bahsettiğiniz belli olmaz. Ama the headmaster derseniz kendi okulunuzdaki müdürden bahsediyorsunuzdur çok yüksek ihtimalle. Ya da o sohbetten önce bir okuldan bahsedilmiştir. Örneğin Atatürk Ortaokulu konuşuluyor ortamda. The headmaster dediğinizde herkes oradaki müdürün Atatürk Ortaokulu'ndaki müdür olduğunu anlar. Anlatabiliyor muyum? The sports field, spor sahası. Hangi spor sahasından bahsettiğimizi biliyoruz burada. The lab, the music club. Okay. The teacher is in the lab. Öğretmen laboratuvarda. Spesifik, belirli bir öğretmen, spesifik, belirli bir laboratuvarda. Okulda belki bir tane laboratuvar var. The lab, herkes biliyor o laboratuvarın hangi laboratuvar olduğunu. Belirli bir laboratuvar o. Ve the teacher, belki sizin öğretmeniniz. Yani belirli bir öğretmen, belirli bir laboratuvarda. Tamam. We have a library in our school. Okulumuzda bir tane kütüphane var. Şimdi ben okuldaki kütüphane bilgisini ilk cümlede verdim. We have a library in our school. The library has a lot of books. Kütüphane çok kitaba sahip. Kütüphanede çok kitap var. Şimdi burada artık bu the library, hangi library? Okuldaki library. Okay.
Öncelikle ben okulda bir kütüphane olduğu bilgisini verdim. İkinci cümlede de artık orada a library has a lot of books dersem hangi kütüphane olduğu belli olmaz. Ama the library has a lot of books dersem artık bir önceki cümlede bahsettiğim kütüphaneden bahsettiğim anlaşılır. Tamam? Belirli bir kütüphane. Bir önceki cümledeki kütüphane. Anlaştık mı? Şimdi ikinci temaya bakacağız bir de. Theme two, classroom life. İkinci tema sınıf hayatı. There is ve there are. There is, there are. Bunlar vardır demek arkadaşlar. We use there is, there isn't, is there before nouns in the singular. There is, there isn't, is there yapılarını tekil isimlerden önce kullanırız. Vardır demek tekil bir tane ya da yoktur diyeceğiz. Tekil bir tane. Var mı diye soracağız ama bir tane. O zaman ne kullanıyoruz? There is kullanıyoruz. There is a cat in the garden. Bahçede kedi var. There isn't a dog in the room. Odada köpek yok. Okay. Is there a computer in your room? Senin odanda bilgisayar var mı? Varsa ne diyorsun? Yes, there is diyorsun. Yoksa ne diyorsun? No, there isn't diyorsun. Bir tane bir şeyden bahsederken var, yok, var mı diyeceğinizde there is, there isn't, is there kullanıyorsunuz. There are da çoğullarda kullanıyoruz. Tabii ki we use there are, there aren't, are there before nouns in the plural. There are, there aren't, are there yapısını çoğul isimlerden önce kullanırız. There are many students in the classroom. Sınıfta çok öğrenci var. There aren't any pencils on the desk. Sıranın üzerinde hiç kalem yok. Are there any books in the bag? Çantada hiç kitap var mı? Varsa ne diyorsunuz? Yes, there are. Yoksa ne diyorsunuz? No, there aren't. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Bir kere çoğul olacak. Tamam mı? There are, there aren't, are there. Plural olmak zorunda, çoğul olmak zorunda. Buna dikkat ediyorsunuz. Şurada ve şurada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Hiç var mı? Mesela hiç kalemin var mı? Masanın üzerinde hiç kalem var mı? Hiç kitabın var mı falan. Bunları söylerken any kullandığınız noktada sayılabilen isimleri, kalemi sayabiliyoruz değil mi? Bir tane kalem, iki tane kalem, üç tane kalem. S takısını eklemek zorundayız. Yani hiç yok demek istediğinizde de eğer any kullanıyorsanız buraya S takısı gelecek. There aren't any pencils on the desk. Sıranın üzerinde hiç kalem yok. Öğrenciler bazen şey soruyor. Hocam işte hiç olmayan bir şeyi neden çoğul kullanıyoruz? Kuralı bu şekilde. Hiç yok derken sayılabilen isimlerde mutlaka S takısını getiriyorsunuz. Anlaştık. Are there any books in the bag? Çantada hiç kitap var mı? Bakın yine any ve ne kullandık? S takısı kullandık. Hiç kitap var mı diye sorarken de ya da hiç kalem var mı? İşte hiç cetvel var mı falan diyeceğinizde de mutlaka oraya S takısı gelecek, çoğul olacak. Cevaben varsa yes there are, yoksa da no there aren't diyorsunuz. Simple present tense yani geniş zaman. Buna bir bakalım. We use simple present tense to talk about habits, daily routines, likes and dislikes. Alışkanlıklarımızı, her gün yapılan işlerimizi, sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri ifade etmek için ne kullanıyoruz? Geniş zaman kullanıyoruz. Kitap okumayı severim işte, koşmayı sevmem, sabahları erken kalkarım falan gibi böyle geniş zaman. Her zamanki işte günlük rutinleriniz, alışkanlıklarınız, sevdiğiniz şeyler, bunlardan bahsederken present simple tense kullanıyoruz.
Olumlu cümlelerde I, you, we, they sonrasında fiil geliyor. He, she'den sonra yine fiil geliyor ama fiile S, E S, I, E S takılarından bir tanesi geliyor. Bunun kuralını birazdan anlatacağım. Olumsuz cümlelerde I, you, we, they'den sonra don't, sonra fiil geliyor. Don't, bunu unutmayın. He, she'den sonra doesn't ve fiil geliyor. Tamam. Burada herhangi bir S yok. S ekleme, S, E S, I E S takılarını he, she'de olumlu cümlelerde yapıyoruz. Olumsuz cümlelerde herhangi bir ek eklemiyoruz. Neyi unutmayacaksınız? I, you, we, they'den sonra don't, he, she'den sonra doesn't geliyor geniş zamanda. Soru cümlelerinde yani cevabı evet hayır olan sorularda ne yapıyorsunuz? Do ya da does başa geliyor. Do geldi, I, you, we, they, sonra fiil geldi. Does geldi, he, she, it, fiil geldi. Soruyu sordunuz mesela dediniz ki do they go? Onlar gider mi? Cevap olarak ne diyeceksiniz? Yes, they do. Eğer cevabınız olumluysa yes they do. Evet demek. Tamam. Olumsuzsa ne diyeceksiniz? No, they don't. Hayır, gitmezler. Soruyu sordunuz. Does she go? O gider mi? Yes, she does. No, she doesn't. Okay. Yani do ile sorduğunuz bir sorunun cevabı yes I do, no I don't şeklinde olurken does'la sorduğunuz sorunun cevabı does ya da doesn't olacak. Şimdi kurallara bakıyoruz. Biraz önce demiştim ya S, E S, I E S takılarından bir tanesini ekleyeceğiz demiştim. Nasıl ekliyoruz? Birçok fiilden sonra S takısı geliyor. Like, likes, eat, eats, işte play, plays. Tamam. S, S, S H, C H, X ve O ile biten fiillerden sonra E S geliyor. Brush, brushes oluyor. Bakın ş ile bittiği için brush. Ne geldi? Brush, brushes oldu. Go, goes olur. Bakın O ile bitiyor. E S ekledim. Okay. Watch, ç ile bitiyor. Bakın burada ne ekledim? E S ekledim. I E S şöyle, Y'de durum ikiye ayrılıyor. Tamam, şimdi bunu anlatacağım. Y'den bir önceki harf, Y var şimdi, fiilinin sonunda Y var. Bir önceki harfe bakıyorsun, sessiz harf. Sessiz harfse o zaman Y düşer, yerine I E S gelir geniş zamanda. Study, studies olur. Y'den bir önceki harfe baktın R. Sesli mi sessiz mi? Sessiz. O zaman düştü Y. Cry, cries oldu. I E S geldi. Peki Y'den bir önceki harf sessiz değil, sesli. O zaman ne yaparız? Vowel yani sesli harf. O zaman ne yaparız? Sadece S ekleriz. Bakın play, bir önceki harfe baktım A, sesli harf. O yüzden ne yaptım? Sadece S ekledim. Enjoy, keyif almak. Bir önceki harfe baktım O, sesli. O zaman ne yapacağım? Sadece S ekleyeceğim. Tamam. Have ve has, buna bakacağız şimdi. I, you, we, they. Bunlardan sonra have gelirken sahip olmak anlamında.
Ya da kahvaltı yapmak anlamında have a breakfast mesela. Ya da duş almak, have a shower. Yani have'i kullanmanız gereken her yerde. I, you, we, they'den sonra have gelirken he, she, it'ten sonra ne geliyor? Has geliyor. Yani aslında böyle haves diye bir şey yok. Have'e s eklemişler ve has olmuş. Öyle düşünün, tamam mı? Has diye bir şey yok. He, she, it'ten sonra has, I, you, we, they'den sonra da have kullanıyorsunuz. Time expressions, present simple tense'te karşınıza çıkacak bazı zaman ifadelerine bakalım. Every day, her gün. Every week, her hafta. Every month, her ay. Every year, her yıl. In the morning, sabah. In the afternoon, öğlen. In the evening, akşam. On Monday, pazartesi. On Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday. Günlerden önce ne kullanıyoruz? On kullanıyoruz. İşte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diyeceğinizde pazartesi günleri dans kursuna giderim diyeceksiniz mesela. O zaman on Monday kullanıyoruz. At noon, öğlen vakti. At night, gece. Burada öğrenciler şunu çok karıştırıyor. Siz karıştırmayın. Bakın, çok dikkat edin. Şu ikisi. Bakın. In the morning, in the afternoon, in the evening. Yani sabah, öğle, akşamda in kullanıyoruz. Ama gece diyeceğinizde at kullanıyoruz. At night. Tamam, burası çok önemli. Karıştırmayın. In the morning, in the afternoon, in the evening ama at night. Okay? At noon, öğlen diyeceğinizde de at kullanıyorsunuz yine. Hemen saatleri bir hatırlayalım. Saat tam ikide, it's two o'clock. Tam saatlerde o'clock kullanıyoruz. Mesela it's three o'clock, saat üç. The lesson starts at two o'clock. Ders saat ikide başlıyor. It is ten past three. Saat üçü on geçiyor. It's ten past three. Saat üçü yirmi geçseydi şurayı değiştirecektiniz. Ne diyecektiniz? It's twenty past three. üçü yirmi geçiyor. Tamam. Dördü çeyrek geçiyor. Bakın burada. It's quarter. Quarter çeyrek demek. It's quarter past four. Beşi çeyrek geçseydi it's quarter past five diyecektiniz. We have lunch at quarter past four. Saat dört çeyrek geçe öğle yemeği yeriz. Saatlerden önce ne kullandık? At kullandık. It's half past six. Altı buçuk. Buçuklarda half past kullanıyoruz. It's half past six. Saat altı buçuk. It's half past seven deseydim saat yedi buçuk olacaktı. It's quarter to ten. Saat ona çeyrek var. Şimdi bakın burada saatle ona çeyrek var. Varsa to kullanıyoruz. Var kısmında hani ona yirmi var, ona beş var falan diyeceksiniz ya. Var derken to kullanıyorsunuz. Çeyrek var diyeceğinizde de quarter kullanıyorsunuz. Eğer bu yirmi var olsaydı o zaman ne olurdu? It's twenty to ten. ona yirmi var olurdu. The movie starts at quarter to ten. Film saat ona çeyrek kala başlıyor. What time is it? Saat kaç? It's half past eight. Saat sekiz buçuk. Şimdi çok mühim bir şey anlatacağım. Size saat soruldu. İşte saat kaç? Saat üç. What time is it? It's three o'clock. Böyle bir durumda yani saati direkt söylemeniz gereken vakitlerde at kullanmıyorsunuz. At ne zaman kullanılıyor?
Film ona çeyrek kala başlıyor. Saat dördü çeyrek geçe öğle yemeği yeriz. Belli bir saatte yaptığınız belli bir aktiviteden bahsederken at kullanıyoruz. Tamam mı? Yani düz bir şekilde size saat sorulduğunda saat kaç? Saat üç, saat dört, saat işte sekiz buçuk. Bunlar da at kullanmıyorsunuz. Yaptığınız aktiviteden bahsederken ders üçte başlıyor. Oradaki işte üçte ekindeki o t'yi verebilmek için at kullanmak zorundasınız. Sabahları altı buçukta uyanırım. I wake up at half past six. Diyeceksiniz ya mesela. Altı buçukta uyanırım. O işte D D'yı, işte kalayı onu vermek için orada at kullanıyoruz. Okay. Evet, şimdi yazılıya hazırlık soruları çözelim beraber. Answer the questions according to timetable. Zaman çizelgesine göre soruları cevaplayınız diyor. Burada zaman çizelgesini görüyorsunuz. Hi, I'm Fred. This is my weekly schedule. Merhaba, ben Fred. Bu benim haftalık programım. İşte pazartesi olan dersler, salı, çarşamba, perşembe ve cuma dersler mevcut. How many classes does Fred have in a week? Fred'in haftada kaç dersi var? Kaç dersi var? Bakın günde bir, iki, üç, dört dersi var. Haftanın bir, iki, üç, dört, beş günü var. dört kere beş yirmi. yirmi dersi var değil mi? Nasıl cevap vereceğiz? Fred has. Neden has geliyor? Have neye dönüşecek? Has'e dönüşecek. Neden? Fred, he değil mi? O yüzden üçüncü tekil şahıs. Have neye dönüştü? Has'e dönüştü. Fred has twenty classes in a week. Fred'in haftada yirmi dersi var. Which classes does he have on Friday? Cuma günü hangi dersleri var? Bakalım Cuma günü hangi dersleri var? Turkish, Turkish Music ve I C T, Information and Communication Technologies, right? Bilişim teknolojileri dersi. Ne diyeceğiz cevap olarak? Fred. Bu arada burada da burada da he de diyebilirsiniz. Yani he has Turkish, music and I C T on Friday. Cuma günü Fred Türkçe, müzik ve bilişim teknolojileri derslerine sahip. Bilişim ve iletişim teknolojileri derslerine sahip ya da işte bunu Cuma günü onun Türkçe, müzik ve bilişim teknolojileri dersleri var diye de çevirebiliriz. When does Fred have English class? Fred'in ne zaman İngilizce dersi var? Bakıyorum Tuesday and Thursday, değil mi? Ne diyeceğiz? He has English classes on uh, Tuesday and Thursday.
He has English classes on Tuesday and Thursday. Okay? Salı ve Perşembe günleri İngilizce dersleri var demiş olduk. Look at the clocks and write down the time. Saatlere bak ve zamanı yaz. Yazalım şimdi. Bakalım ne var burada? Saat on bir. Ne diyeceğiz? It's eleven o'clock. Saat on bir. Bakıyorum saate, yedi çeyrek geçiyor. Çeyrekleri nasıl söylüyorduk? Quarter şeklinde söylüyorduk. Geçiyorsa nasıl söylüyorduk? Past şeklinde söylüyorduk. It's quarter past seven. Saat yedi çeyrek geçiyor. Buraya bakıyorum şimdi. Ona çeyrek var. Quarter çeyrek demek. Var demek istediğimde ne kullanıyordum? To kullanıyordum. O zaman ne diyeceğim? It's quarter to ten, right? Burada da saat yedi buçuk. Yedi buçuk. Buçuğu nasıl söylüyorduk? Half past şeklinde söylüyorduk. It's half past seven. Saat yedi buçuk. Read the text and answer the questions. Metni oku ve soruları cevapla. Okuyalım. Hi, I'm Mia. Merhaba, ben Mia. I'm twelve years old and I go to middle school. Ben on iki yaşındayım ve ortaokula giderim. I wake up at half past six A M every morning. Her sabah altı buçukta uyanırım. Şimdi bu A M P M olayını da kısaca anlatayım size. Bunu şöyle düşüneceğiz. Burada bir tane saatimiz var. Burası saat on iki, burası altı. Gece on ikiden, bak şimdi gece on ikiden öğlen on ikiye kadar olan zamanlarda A M kullanıyoruz. Gece on ikiden öğlen on ikiye kadar. Yani sabah saatlerinden bahsediyorsunuz, A M kullanacaksınız. Gece yarısından bahsediyorsunuz, A M kullanacaksınız. Tamam. Gece yarısı saat üç mesela, A M kullanacaksınız. Öğlen on ikiden gece on ikiye kadar olan vakitte de ne kullanacaksınız? P M kullanacaksınız. Şuralarda noktalar da var. P M kullanacaksınız. Yani akşam üzeri işte beşte, akşam üzeri yedide eve gelirim. sekizde yemeğimi yerim. dokuzda ödevimi yaparım falan. Bunlardan bahsederken P M kullanmanız gerekiyor. Öğlen on ikiden gece on ikiye kadar P M, gece yarısından öğlene kadar A M. Okay? Tekrar buraya geri dönecek olursak I wake up at half past six A M every morning. Her sabah altı buçukta kalkarım. Bakın sabah olduğu için A M kullandım. First, I brush my teeth and get dressed. İlk olarak I brush my teeth, dişlerimi fırçalarım and get dressed ve giyinirim. Then, sonra I have breakfast with my family at seven A M. yedide ailemle kahvaltı yaparım. Neden A M kullandı? Çünkü sabah hala. After breakfast, kahvaltıdan sonra I leave home, evden ayrılırım and walk to school because it's very close to my house. Okula yürürüm çünkü evime çok yakın. My school starts at eight A M. Okulum sekizde başlar and finishes at three P M. Ve üçte biter. Bakın three P M'e geçti. Neden? Çünkü öğleden sonra üçte bitiyor. O yüzden P M oldu, tamam.
After school, okuldan sonra I do my homework, ödevimi yaparım. And read a book for an hour. Bir saat kitap okurum. At five p m, saat beşte akşam üzeri oluyor tabii. I play volleyball with my friends in the park. Arkadaşlarımla parkta voleybol oynarım. In the evening, akşam, I have dinner with my family at seven p m yedide ailemle akşam yemeği yerim. And then we watch T V together. Sonra birlikte televizyon izleriz. Finally, son olarak I go to bed at half past nine p m. Son olarak dokuz otuzda yatağa giderim. Yine akşam saatiymiş. Sorulara bakalım şimdi. What time does Mia wake up? Mia saat kaçta uyanır? She ya da Mia da diyebilirsiniz burada. Wakes up at half past six A M. Alright. Bakın burada ne diyor? I wake up at half past six A M every morning. Kaçta uyanır? Altı buçukta uyanır. Does Mia walk to school? Mia okula yürür mü? Ne diyeceksiniz? Yes, she does. Evet, yürür, değil mi? Okula yürüyordu. What does Mia do at five p m? Saat beşte ne yapar diyor. Ne yapar? Bakalım. Saat beş nerede burada? I play volleyball with my friends in the park diyor. Nasıl cevap veririz buna? She plays volleyball with her friends. Biraz aşağı inelim şöyle. In the park. Arkadaşlarıyla parkta voleybol oynar demiş olduk. Bakın burada with my friends, benim arkadaşlarım dedi ya o. Biz bunu with her friends'e çevirdik çünkü onun arkadaşlarıyla oynuyor. Kendi arkadaşlarıyla oynuyor. O yüzden burada her olmak zorunda. Does Mia have dinner at six p m? Bakıyorum burada. Mia altıda akşam yemeği yer mi? altıda mı yiyor? Hayır, yedide yiyor. O yüzden ne diyeceğiz? No, she doesn't. Hayır diyeceğiz. Who does Mia play volleyball with? Mia kimle voleybol oynar? She plays volleyball with her friends diyeceğiz. Arkadaşlarıyla voleybol oynar. Bunların her birine dediğim gibi şu she'ler var ya, bunların hepsine Mia da diyebilirdiniz. S takılarını unutmayın bakın. S takılarını unutmayın. Neden? Üçüncü tekil kişi çünkü. Write the numbers in words. Peki bu sayıları yazacakmışız. Yazalım. doksan iki nedir? ninety-two. A hundred da diyebilirsiniz buna. One hundred da diyebilirsiniz. İkisi de yüz demek. Bu nedir? Sixty Write the sentences with must or mustn't. Must ya da mustn't'la cümleleri yazın diyor. You hmm, follow the rules at school. Okuldaki kurallara uymalı mıyız, uymamalı mıyız? Uymalıyız, değil mi? O yüzden ne kullanacağım burada? You must follow the rules at school. Okuldaki kurallara uymalısın, uymak zorundasın. Okay? You hmm, use your mobile phones in the library. Kütüphanede cep telefonlarımızı kullanmamalıyız. Burada da ne diyeceksiniz? Kütüphane cep telefonlarınızı kullanmamalısınız diyecek. O zaman ne olacak? You mustn't use your mobile phones in the library. Neden? Çünkü kullanmamalıyız. Yasak. Tamam. You hmm, be kind to your classmates. Sınıf arkadaşlarımıza kibar olmalı mıyız, olmamalı mıyız? Olmalıyız. O zaman ne diyeceğiz? You must be kind to your classmates. Sınıf arkadaşlarına kibar olmalısın. Laboratuvarda yemeli, içmeli miyiz? Yememeli, içmemeli miyiz? Yememeli, içmemeliyiz. O yüzden ne diyeceğiz? You mustn't eat or drink in the lab.
Laboratuvarda yememeli, içmemelisin.
Yazılıya hazırlık videomuzun sonuna geldik. Umuyorum en yüksek notlar alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.